Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmancık'ın meşhur ırgat böreği çevirme börek yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Öncelikle bir kase kıymaya iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve biraz tuz ekleyip kavuralım. Kavrulan kıymaya üç tane çırptığımız yumurtayı ekleyip pişirelim, soğumaya bırakalım. Şimdi hamurumuza başlayalım. beş su bardağı una bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yeteri kadar su ilave edip yoğuralım. Suyumuzu kontrollü şekilde ekleyelim. Hamurumuz ele yapışmayan bir hamur olacak. İç harcımızı hazırlayalım. bir kilo yıkayıp doğradığım ıspanak yapraklarına bir miktar pul biber, karabiber ve tuz ekliyoruz. Soğuyan hazırladığımız yumurtayı da ekleyip karıştırıyoruz. İsterseniz yumurtada kıymayı kullanmayabilirsiniz. Tezgahı unlayıp hamurumuzdan altı beze alıyoruz. Irgat böreğimizi altı bezeden yapacağız. Geriye biraz hamurumuz kaldı. Onu da aynı şekilde lor peynirli yapacağım. Bezelerimizi tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Açtığımız yufkaları masaya bir örtü serip onun üzerine alıyoruz. Yufkalarımızın hepsi bitince böreğimizi pişirmeye başlayalım. Tepsimize iki yemek kaşığı sıvı yağ ekip ilk yufkamızı tepsimize seriyoruz. Ocağımız orta ateşte olacak. Tepsimizi çevirerek pişiriyoruz. Spatula ile yufkamızı pişip pişmediğini kontrol edelim. Piştiyse yufkamızı alt üst çeviriyoruz. Pişen tarafa iç harcımızdan biraz seriyoruz. İç harcımız hep pişen tarafa konulacak. İkinci yufkamızı üzerine seriyoruz. Yufkamızın üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekip tekrar çeviriyoruz. Çiğ yufkayı her serdiğimizde üzerine iki yemek kaşığı yağ ekip çeviriyoruz. Yufkalarımız bitene kadar bu şekilde çevirerek ve alt üst ederek pişirmeye devam ediyoruz.
Böreğimiz pişti, keselim. Böreğimiz servis için hazır. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir börek. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Beğeneceğinize eminim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.